Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere çok iyi rakamlara ulaşan, satış yapan Cahit ve arkadaşı ortağı Seyfettin'le tanıştıracağım sizlere. Şimdi kendileri toplantıya gelmekteler, Zoom toplantısına. Şu anda geldi. Admit'e basıyorum ve alıyoruz içeri.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Evet, merhabalar Cahit, Seyfettin, nasılsınız?
Çok iyiyiz hocam.
Çok iyiyiz. <laughs> Biraz heyecanlıyız.
Muazzamız. Evet, sormalı.
Heyecana gerek yok ya. Nasıl geçiyor gününüz?
Biraz hava yağmurlu Gaziantep'te hocam.
Aynen.
Onun dışında sizinle konuşacağımız için çok heyecanlıyız.
Haddi hesap yok gerçekten. Hani o kadar hem Instagram'dan hem YouTube'dan o kadar takip edip sonra bir anda böyle konuşunca insan bir afallıyor biraz.
Şımartıyorsunuz beni ya. Çok teşekkür ederim. <laughs> Şimdi sizlerle konuşmak istediğim konuları biliyorsunuz. Onun öncesinde her zaman yaptığımız gibi kısa bir şekilde kendinizi tanıtabilirseniz. Sonuçta insanlar bu işi yapan girişimci ruhları birazcık da hayatını görmek, tanımak istiyor. Ve sizin yaşlar, okul hayatı, hangi şehirde yaşadığınız, gün içerisinde neler yaptığınız, başka işlerle ilgileniyor musunuz? Bunlardan ufacık bahsedebilirseniz birer birer süper olur.
Hocam ben Gaziantep'te yaşıyorum. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde tarih 2. sınıf öğrencisiyim. Ben 1. sınıfta okula başladıktan herhalde 3-4 ay sonra sizin eğitiminizi aldım. Yani tam kelimenin tam anlamıyla hocam sizin eğitiminizi sıfırdan aldım. Yani sıfırdan hem 20 hocam.
Yaş kaçtı peki Cahit? 20.
Evet. Yani eğitiminizi tamamladıktan sonra, satışa koyduktan sonra ben ona çok istiyordum. Çünkü bu işe çok ilgiliydim.
Hı hı.
Hocam yani para da yoktu. KYK alıyordum ama KYK şeyi de ancak benim bir aylığıma yetiyordu, harcamalarıma.
Ama sen eğitimi ön kayıttan almıştın değil mi?
Ay,
İndirimli.
evet, ön kayıttan indirimli bir şekilde aldım. O çok büyük bir avantajdı.
Çok iyi.
Ama hocam gene dolar ve Türk <laughs> parası karşılığında biraz şey olduğu için gene çok yüksek fiyatlıydı. Yani yüksek fiyat dediğim bana göre, çünkü öğrenciyim, param yoktu. Çalışmak zorundaydım. Şeye gittim, resepsiyonda çalıştım hocam ben de Aydın'da. Hem öğrenci, yani üniversiteye gidiyordum. Hafta sonları da resepsiyonda çalışıyordum.
Evet.
Yani resepsiyonda saat 6 ile 15, pardon 6.30'la sabah 9'a kadar geceleri resepsiyondaydım.
Wow.
Böyle böyle para biriktirdim.
Bayağı yoğun bir süreç.
Evet. Eğitimi aldıktan sonra işte başladım.
Peki hala o işi yapmıyorsun değil mi? Şu an bıraktın.
Yok hocam, bıraktım şu an.
Ne zamandan beri bıraktın?
İşte hocam parayı tamamladıktan sonra eğitimi aldım. Yani eğitim parası tamamladıktan sonra orayı bıraktım.
Aha.
Sonra eğitime odaklandım. Sonra hem zaten üniversite okuyordum. Derslerim de vardı.
Evet. Zor. Bayağı zor. Aynı şeyi...
Ben eğitimi ortalarındayken pandemi çıktı.
Evet.
Aydın'dan Gaziantep'e geri dönmem zorunda kaldım. Öyle.
Evet. Seyfettin sen biraz bahset.
Tamam. Ben de Seyfettin.
Ben de Cahit gibi zaten Gaziantep'teyim yaklaşık. Cahit'le 10 yıllık bir arkadaşlığımız var. Aynı mahallede büyüdük desek tam doğru olur.
Evet.
Ben de 21 yaşındayım. Gaziantep Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Ben bilmiyorum, kitap okumayı, dolaşmayı ve dağcılıkla falan biraz o şekilde genelde. Bir de çok şey yapmak istemiyorum gibi, hani herkesin gittiği yoldan değil de farklı bir şekilde yapmayı biliyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Farklılık yapınca daha güzel geliyor. Daha içine bir şey geliyor da tam tarif edemiyorum şu an.
Kesinlikle katılıyorum. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Herkesin yaptığı şeyi yapınca, ilgilenince hiçbir kendimi özel hissetmiyorum hiçbir şekilde.
Evet.
O yüzden farklı şeylerle uğraşmak daha her zaman hoş oluyor.
Güzel olan şey de ne olacağını bilmiyorsun. Yani çünkü ilk defa böyle bir şey deniyorsun. Hani satış yapmaya başlıyorsun. Tamam ama bu nereye gidecek? Ne olacak bundan sonra gibisinden.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne olacağını bilmediğin o heyecan konusu çok güzel. Biz bu seviyelere geleceğimizi bile hiç düşünmüyorduk bile bu işe başlarken.
Hiç aklımdan bile geçmiyordu. Yani belki en fazla 5000 TL belki hesabımda görmüşümdür. Ama yaklaşık son 3 aydaki trafik akışına bakınca hiç inanmıyorum bu kadar şey olduğunu.
Hatta <laughs> arkadaşımın ya dostumun banka hesabını kapattılar değil mi?
<chuckles>
Yeni bir hesap açmaktan.
Aynen o kadar trafik akışı oluyordu ki hani Ziraat Bankası'nı kullanıyordum.
Evet.
Şey yaptı, kartı bloke etti, kapattılar.
<chuckles>
Sonra işte yeni kart gönderdiler. Sonra hani bir daha olmasın diye bu sefer başka bir bankadan kart almak zorunda kaldım.
Evet, oluyor arada. Benim burada Amerika'da bir eve çıkarken veya o tarz büyük bir adım atarken bankadan 3 tane aylık ekstre göstermek zorundasınız.
Gözler bozdu oldu.
O 3 aylık ekstreyi gösterirken de sizin bankanıza giren ve çıkan paraya bakıyorlar. Benim kullandığım banka sayısı az, kart sayısı. 2 tane var sadece. Her şeyi bir tanesinden yönetiyorum ben ama genel iş olarak. O kartta da büyük bir sirkülasyon olduğu için o kartı gösteriyorum böyle büyük bir adım atacakken. Karta bakıyorlar, diyorlar ki buraya giren para ve çıkan para oranı inanılmaz. Nasıl bu kadar <chuckles> para giriyor ve aynı zamanda da çıkıyor? Hani sadece girse anlarız. Demek ki çok para kazanıyorsun.
Evet.
Ama hem giriyor hem çıkıyor o para. Nasıl oluyor bu kadar diyorlar. Gerçekten bu işi yapanlar için o olay şaşırtıcı oluyor.
Hatta şey de olmuş hani anlaştığımız yeni bankada normal hani öğrencilere çoğu banka kredi vermiyor. İlk başlarda hani baktı böyle giriş oluyor. Önce 15.000 kredi teklif ettiler arayarak. Reddettikten sonra bir de geçen hafta yine aradılar. Bu sefer fiyatı artırıp 29.000 TL kredi vermeye çalıştılar. Bu kadar çok giriş çıkış olunca.
Hocam eBay çok güzel yapıyordu. Yani ilk başta satış yaptığınız zaman satış limitiniz 10'dur. Değil mi hocam? Yani bu değişmez bir şey.
Evet, evet.
O satış limiti gerçekleştirdikten sonra bir iki hafta sonra bakıyorlar eğer güzel satıyorsun, ürünleri gönderebiliyorsun.
Hı hı.
Satış limitini artırıyor. Bizimkini de 40 yaptılar. Değil mi? 20'den 40'a yaptılar.
Aynen. Ayda bir oluyordu. Bizimki 2 haftada bir iki katına çıkartıyordu.
Evet.
Sürekli satış yaptığımız için yani o biraz
Şu an 520 limitimiz var. 26 bin dolarlık bir limitimiz var.
Ben 2 hafta önce bir tane hesap açtım. Farklı bir tehlikeli bir endüstriden ürünler koymak için. Çünkü eğer o endüstriden koyduğum ürünlere bir şey olursa diğer tüm koyduğum ürünler yanacak diye yeni bir hesap açmak zorunda kaldım. Aynı PayPal hesabına bağladım.
Hı hı.
Yeni hesapta çok ilginç bir şekilde 235 listeleme ile açtı hesabı. Yani şaka gibi, ben anlamadım. 235 listeleme ile açılan hesap hiç görmemiştim şu ana kadar. Onu da görmüş olduk yani. Ben hiçbir şey yapmadan ne limit yükseltme isteği ne bir tane bile ürün satmamışım daha. Direkt 235 listeleme hakkı verdi. 25.000 dolar bir de şey verdi, limit verdi.
Hocam size çok potansiyeli görmüşler.
Şaşırdım bayağı yani.
<chuckles>
Dedim herhalde aynı PayPal'a çok fazla, o PayPal artık güvenilir bir noktaya geldi. PayPal'dan mı gördü acaba da bu kadar yüksek bir hak verdi diye düşündüm ama bilmiyorum yani neden öyle oldu.
büyük ihtimalle hocam.
Şimdi rakamlar konuşalım. Bu işe ne zaman başladığınızı konuşalım ve siz nasıl ortak oldunuz bunu konuşalım. Siz nasıl şimdi başladınız? Ne zaman başladınız?
Ben başlıyorum hocam. <laughs> Ben sizin eğitiminizi hocam ön kayıtta dediğim gibi aldım. Şubat ayında, ta geçen sene Şubat ayında. Hesabımı açtım. Her şey güzel. Ürün listelemeye başladım. Bütün her şeyi doldurdum. Satış yaptım. Satış yaptıktan sonra işte ufak bir sorunla karşılaştım. İlk satışımda maalesef yanlış ürün gönderdiğim için müşteriye, müşteri beni eBay'e şikayet etmişti. Ben de sorunu çözemediğim için hesabım suspend edildi. Maalesef ilk satıştan böyle bir şey yaşadım. Bu beni çok üzdü açıkçası çünkü yeni başlamışım, heyecanlıyım.
Evet, hatırlıyorum. Öyle bir şey Instagram'dan yazdığını hatırlıyorum.
Evet hocam, zaten destek hattına da sürekli yazıyordum. Çok iyiler yani. Destek hattı da çok iyi gerçekten. Her konuda bana yardımcı oluyorlardı. 7/24 onları rahatsız ediyordum. Yine bana yardımcı oluyorlardı, yol gösteriyorlardı ama maalesef müşteri şikayet etmiş bir kere. Yani eBay'de çok bu konuda çok hassas.
Evet.
Satıcıyı direkt şey yapıyor yani hiç alıcının yanında %100.
Bayağı. Amazon'a benziyor o konuda. Amazon da aynı şekilde. Benim bir tane listingimi o kadar, yani listing üzerinden inanılmaz bir satış yapmışım. Bir tane müşteri bir complain yaptı diye kapattılar ve bir daha da açamadım listingi. Amazon'da da aynı muhabbet var yani.
Biraz benim de suçum vardı aslında hocam. Yanlış ürünü göndermiştim. Yani 40 voltluk ürün göndereceğime 20 voltluk ürün göndermiştim. Ondan sonra zaten üniversite okuyordum.
Evet.
Vize final haftası derken belli bir süre verdim. İşte pandemiden Gaziantep'e geldim. Öyle bir gün arkadaşımla konuşuyordum. Yani dostumla konuşuyordum. O da beni bu konularda bir şeyler anlatmaya başladı. Şöyle bir şeyler var, şöyle bir şeyler oluyor filan. Ben ya sen bu konuya ilgilisin. Ben de ben böyle bir şeyler biliyorum. İstiyorsan bu yoldan devam edelim. Yani bu yoldan gidelim. O da tamam dedi. Eğitim videolarını tekrar baştan izlemeye başladık. Güzel hesabımızı açtık. Kasım ayında,
28'ine aynen ilk listelemi 28'ine yapmıştık.
evet, Kasım'ın sonlarına doğru ilk listelemeyi başladık.
Hı hı.
Hani şey diyorlar, Amerika'nın son çeyreği, yani yılın son çeyreğinde çok büyük satışlar geliyor.
Q4, evet.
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 Biz de birazcık o konuda şanslıydık. Niye oraya denk geldiğimi düşünüyorum. Aralığın 3'ünde hemen satış yapmaya başladık.
Aralığın 3'ünde başladınız. Şu
Aynen.
Evet.
andaki, yani bana konuşmada demiştiniz ki Mart'ın 3'üne kadar toplamda 11.200
Aynen. 11.200.
Hı hı, aynen.
Dolar.
Aynen.
Ekran görüntüsünü bana atın. İnandırıcı olması için ekrana da yapıştırayım YouTube videosunda.
Tamam.
11.400 dolar
Evet, 11 bin.
Hı hı.
toplamda 3 aylık satışınız.
Aynen.
Evet.
380 tane ürün satmıştık.
380.
380 adet ürün sattınız ve toplamda yüzde olarak net karınız nedir?
Aynen.
Yani ortalama verebilirseniz eğer.
Hocam %15 ile 25 arası diyebilirim.
Hı hı.
Her ürüne koyduğunuz net kar %15 ile 25 arasında değişmekte. Doğru mudur?
Evet. Hı hı.
Yani şöyle benim bir takıntım vardı. <laughs> Yani her zaman eBay'den daha çok kazanmalıyım.
<chuckles> Doğru, çok güzel.
Şey hesaplaması yapıp ve eBay'den her zaman daha çok kazanmalıyım.
Bak bunu, evet, çok güzel.
Bazen ürünleri koyuyordum. Mesela eBay yani 10 kazanıyor, adam 3 kazanıyor. Çok saçmaydı yani. Ben bu ürünü listelemem.
Evet. Bilmeyen arkadaşlar için eBay'den fazla kazanmalıyım derken eBay'in kestiği komisyon oranından bahsediyor. Her satılan üründen bir komisyon kesildiği için eğer eBay bizden fazla kazanıyorsa ben bundan memnun olmuyorum demeye çalışıyor yani.
Evet.
Kesinlikle
En pahalı ürünümüz şeydi, 62 idi. Aynen. Sattığımız en pahalı ürün 62 idi. Öyle çok yüksek bir şey de
62 idi.
ya.
koymuştuk.
Aynen, fazla yüksek bir şey satmamışsınız.
200 bin falan.
Zaten 11.000 dolarlık bir rakam için 350 satış fazla bir satış aslında. Yani çok fazla ürün satıp sürümden kar ettiğinizi birazcık ortaya koyan bir nokta aslında bu.
Hocam yani Amerika'nın galiba her eyaletine ürün sattık. O çok keyifliydi.
Evet. <chuckles> Hatta bazen evet Miami falan yazınca diyorum acaba bakıyordum İsmail Hocam, Canberk Hocam falan almış mı diye.
Yani 380 ürün.
<chuckles> Ama bak ne kadar güzel bir şey. Amerika'ya geldiniz mi daha önce hiç?
Hayır hocam, Antep'ten daha en fazla belki 200 kilometre falan açılmışımdır, o kadar.
Yok hocam.
Amerika'ya hiç gelmeden Amerika'daki tüm eyaletleri şu anda hepsini çıkartabilecek düzeydesiniz, değil mi?
Gerçekten evet.
Hı hı, evet.
Hocam 380 ürünü yaklaşık yani herhalde göndermediğimiz eyalet bir Orta Amerika kısmı falan kaldı. Çünkü biz her gelen siparişe adresine bakıyoruz.
Evet.
Ya bu ürünü
Evlere bakıyorduk. <chuckles>
Coğrafya dersinde bile bu kadar sağlam Amerika'yı öğrenebilir miydiniz?
nereye gönderiyoruz? Hayır,
Öğrenemezdiniz.
Hayır. <chuckles>
kesinlikle hocam.
<chuckles> Çok iyi.
Hocam
İngilizcelerinizi soracağım. İngilizcelerinizde gelişme var mı?
yani başlamadan ki öncekine göre çok iyi.
Yani evet. Evet.
Yani ona göre şu an çok iyi. Yani şu anda geliştirmeye de devam ediyoruz
Aynen.
Güzel, güzel.
hala.
Aynen.
İngilizce çok önemli. En önemlisi. Sakın ve sakın ihmal etmeyin. Bundan sonraki ticaret veya herhangi bir iş hayatınızda İngilizce olmadan bence yürüyemezsiniz. Mutlaka geliştirmeye devam edin.
Gerçekten öyle. Ya hocam İngilizcenin önemini şöyle bir kere vurgulamak istiyorum. Ya bir soru çıkıyor mesela tedarikçinden bir sorun çıkıyor. Yani ürün geç gidiyor ya da daha ürünün tracking kodunu vermiş ama ürün hala hareket etmiyor. Ben bu numarayı aramalıyım.
Evet.
Bu şey tedarikçi numarasını aramalıyım. Ama aramak için de İngilizce bilmem gerekiyor. Yani İngilizceyle de hani bana yavaş anlatın diyorum, anlamaya çalışıyorum ama adam çok hızlı konuşuyor.
Evet, tabii ki.
Gene anlamıyorum.
<chuckles>
Öyle bir problem de oluyor. Yani bu çok önemli. Bir de siz Amerika'da satış yaptığınız için yani biz şu an yani emekliyoruz.
Kesinlikle.
Diğer rakiplerimiz koşuyor.
Evet.
Çünkü hepsi İngilizce biliyor.
İşte bak çok güzel bir noktaya değindin.
Evet, gerçekten.
Burayı 1 dakikalık veya 2 dakikalık bir şeye dönüştürüp Instagram'a da paylaşacağım. Çünkü gerçekten acayip bir noktada değindik şu anda. Sen bir koşuyorsan Amerikalıyla kapışırken Amerikalı 2 koşuyor, 10 koşuyor hatta. Çünkü adamların elindeki paranın miktarı senin parandan güçlü ve aynı zamanda konuştukları dil zaten İngilizce.
Evet.
Bir problem çıktığında sen onu çarpı 1 ile çözebiliyorsan adam çarpı 10 ile çözüyor o problemi. O yüzden onlarla kapışırken elinizdeki ne var, İngilizce varsa eğer bunu çok daha nasıl geliştirebilirim, buna odaklanırsanız işler çok daha hızlı yürüyecektir arkadaşlar. Şahit de burada. Ben her zaman söylüyorum İngilizce İngilizce ama bir o kadar da mesaj alıyorum. Neden İngilizcenin bu kadar üzerine düşüyorsun? Neden öğrenmemiz gerekiyor? Ne olacak öğrenmesek? Artık Google Translate var. Tüm işi onunla yürütemez miyiz? Sürekli böyle mesajlar geliyor.
Maalesef.
Ama şimdi şurada da karışıklık olmasın. Sizin başladığınızdaki İngilizceniz o kadar iyi değildi hatırladığım
Yok hocam hiç
Yok.
süre, değil mi?
yanım.
Sıfır. Yes, no.
<chuckles>
<chuckles> Aslında bazı insanlar da şunu soruyorlar. Başlamak için mükemmel İngilizcem olması şart mı diye. Karşınızda göreceğiniz iki tane başarılı örnek sayesinde görüyorsunuz.
Kesinlikle hayır.
Başlamak için mükemmel bir İngilizceye ihtiyacınız yok. Başladıktan sonra bir şeylere start verdikten sonra o İngilizceyi alıp A noktasından B noktasına getirebilirsiniz.
Hı hı.
Bu arkadaşların da yaptığı gibi aynı şekilde.
Zaten bir yerden sonra hocam tedarikçilerle bazen sorun oluyordu. Hani mecburen live chat'te konuşmamız gerekiyor. Çünkü arayamadığımız için artık kalıp cümleler hiç translate olmadan kendi kafamızdan direkt yazıyorduk hızlı bir şekilde.
Evet. O şey çok tuhaftı yani onu ilk başta customer service falan yazmaya çalıştığım zaman Allah Allah ben yazabiliyorum gibi bir his oluştu.
Evet. <chuckles>
Normalde hep Türkçe, İngilizce yapmam gerekiyordu ama artık kendim yazıyorum.
Evet.
Hello, merhaba, işte böyle bir sorunum var gibisinden. Onu düzeltmeye çalışıyordum. Ama hocam İngilizcenin tamam evet çok önemli ama kesinlikle başlamamak için bir bahane olmaması lazım.
Aynen.
Yani evet biz emekliyoruz, Amerikalı koşuyor ama yani ürünün ismini arattığında listenin en başında bizler satıyoruz.
Evet. Bu ürün 30 tane, 30 kişi satıyordu bir üründe.
30 tedarikçi var. Mesela ürünü yazdığımızda ilk başta biz çıkıyoruz.
Evet.
Yani bir Amerikalı
Evet.
Helal olsun ya.
bir hocam evet bir Amerikalı bir ürünü yazdığı zaman yani o benim ürünümü satın almaması mümkün değil.
Çok güzel.
Niye? Çünkü en başta ben varım.
Evet.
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 Yani
30 kişi arasında gerçekten hani kâr marjı olarak bizimki diğerlerinden bile yüksek. Diğerleri bizden düşük bile olsa yine biz her zaman en üstteydik. Sponsorlar bile bazen bizim altımıza düşüyorlardı.
kesinlikle. Yani adam reklam veriyor gene bizim üstümüze çıkamıyordu.
Bunları duymak inanılmaz güzel ya. Hele ki bizim eğitimimiz sayesinde bunların olmuş olması beni çok mutlu ediyor. Gerçekten sizlerle de gurur duydum şu anda. Bu seviyeye getirebilmeniz. Cahit, sen özellikle bir sene öncesinde ta başlayıp da pes etmeden <chuckles> ondan 9 ay sonra tekrardan adım atmak istemen Hani ben bu işi tekrardan yapabilirim diye düşünmen ve bir start vermen gerçekten şaşırtıcı ve güzel bir olay.
Para verdim ama pes etmedim hocam. Orası çok önemli.
Aynen. Bu pes etmemen sonucunda da son 3 aydır karşılığını alıyorsun aslında baktığında.
Para verdim.
Hatta Cahit'in deneyimi sayesinde mesela biz kendi ürünümüze rakip çıktık.
Yani çok iyi. Hocam sadece mesela eğitimde anlatıldığı gibi her şeyi uygulamadık.
Evet.
Mesela tamam yok her şeyi uyguladık aslında, yanlış anlaşılmasın da kendimiz de bir şeyler katmaya çalıştık.
Evet.
Yani siz bize balık tutmayı öğretiyorsunuz.
Çok önemli.
Yani balık vermiyorsunuz elimize. Öyle bir şey var. Yani öğretiyorsunuz, artık sonrası bizde. Biz nasıl tutacağız?
Evet.
Biz nasıl yol izleyeceğiz?
Evet.
Orası çok önemli.
Bu işi şu anda hala bir part-time iş olarak mı görüyorsunuz artık yoksa full-time iş olarak görmeye başladınız mı?
Hocam şimdi ben başka işlerim var.
Aynen.
Hı hı.
Arkadaşımla birlikte yarı yarıya bölüştük.
Aynen.
Ben bakıyorum, o bakıyor.
Hı hı.
Yani full time'ını dost, ortağım veriyor, evet.
Ben biraz evet. Biraz şey yaptık, hani iş bölümü yaptık. Çünkü şey dedik, hani belli bir miktar kazandıktan sonra bu kazandığımızı cebimizde tutacağımıza farklı bir şekilde değerlendirelim diye Cahit'e yeni görev verdim.
<laughs> Göremiyorum.
Evet. <laughs>
Hani şey oldu. Zaten Cahit'in diyorum şey var, deneyimi olduğu için bir sorun oldu mu zaten direkt arıyorum. O bana yardım ediyor. Sonra yine tekrar ben ilerliyorum. O diğer işe odaklanıyor biraz daha.
Güzel.
Hocam küçük miktarlar olabilir ama bize göre yani çok güzel paralar bunlar.
Evet. Evet, gerçekten.
Yani ben onu da değerlendiriyorum. Yani kazandığım parayı kesinlikle hocam şu ana kadar saçma sapan hiçbir şeye vermedim. Yani evet, kazandığım paraları şu an gidip bir şeyler alabilirdim. Ne bileyim telefon, tablet, bilgisayar. Ama onlar da
Toplamda net kâr ne kadar olmuştu tekrardan?
net kar 2000 doların üstü hocam diyebiliriz.
2100 aynen.
Çok güzel.
Malları evet.
Bu toplamda yani tam olarak 3 ay içerisinde oldu değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Aralık 3'ten Mart 3'e kadar toplamda 11.400 dolarlık satış.
Mart 3'e kadar. Evet hocam.
Evet öyle diyebiliriz.
Türkiye'de çok güzel bir para. Bununla gidip de bir şeyler alabilirdiniz ama yapmamanız gerçekten size uzun vadede çok daha fazla değer katacak ve kazanç katacak. Bunu da tabii ki göz önünde bulundurmak lazım. Ama sizin bu işi anladığım kadarıyla tam olarak full time yapmaya başlamanız için çok az bir süre daha kalmış.
Evet hocam.
Hı hı.
Umarım ki oraya ulaşırsınız. Daha da fazla satışlarınızı arttırmaya başladığınızda bu işi tam olarak bir full time satıcı olarak yaparsınız ve aylık düzenli olarak bir gelir getirmeye başlar sizlere. Ona zaten çok az kalmış sizin için.
Hı hı.
Hocam gerçekten yani çok tuhaf, çok farklı bir his. Yani ben sabah uyandığımda mesela normalde Instagram'a veya sosyal medyaya girmem gerekiyor ama ben artık sabah uyandığımda Gmail'ime bakıyorum.
Evet.
Mail'deki mesajlara bakıyorum.
<chuckles>
Sale mesajlarını görüyorum. Yani sabah öyle uyanmak bambaşka bir duygu. Yani düşünün.
Bana satış sesinden bahset. Satışın sesi. <laughs> O ding diye düşüyor ya para.
Aynen, kesinlikle o çok tuhaf hocam.
Evet.
Sale mesajları böyle bir de şey emojisi var böyle.
Para, uçan para emojisi.
Uçan para
<chuckles>
Evet.
emojisi var gelen mesajlarda hocam çok şahane bir şey.
<laughs>
Yani görüyorum böyle alta böyle telefonumun ekran şeyi doluyor bazen.
Bildirim yeri.
Yani onu 8 Ocak'ta çok güzel bir histi hocam.
Uf, çok güzel. Aynen o. Özellikle 8 Ocak bizim için dönüm noktasıydı. <chuckles>
15 satış birden yaptık orada bir gün.
Of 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 of. Çok iyi.
Yani
Bak normalde Q4'ün sonuna kadar, yani yeni yıl başlayana kadar satışlar çok iyi gider. Ama yeni yılın ilk haftasından sonra satışlar insanların inanılmaz düşer ve Mart ayı gibi tekrardan yükselmeye başlar. Yani şimdi sizin satışlarınız belki de şu an beklediğinizden daha düşük ve Mart ayının sonunda tekrardan yıllık olarak baktığınızda satışlar Q2'ye geçerken tekrar yükselmeye başlar.
Hı hı.
Genelde tüm ticaret yapan insanların Amerika'da bu şekilde ilerliyor.
Ama hocam bizim şeyimiz galiba şansımız tutulan ürünleri bulmuştuk biz.
Tam tersi oldu aynen. Evet.
Yani ürün sayımız az.
Evet.
Yani 40 filandı.
42, hani 42 idi.
Evet, 40 42 ürün listelemedik ama hepsi tutuluyor hocam. Yani ürün tutulan şey çok önemli Amerika'da. Mesela bizim şu an bir ürünümüzü internet eBay'de arattığınızda mesela ilk biz çıkarız.
Ürün bulmak değil mi?
Girdiğinizde mesela 89 sold yazar.
Evet. Eğitimde hani biz bir değişiklik yaptık aslında, sizin verdiğiniz eğitim bir revizyon yaptık.
Evet.
Hani bir ürün koymak yerine biz 5 stok yaptık. 1'e inince tekrar 5 yaptık. Soldların gözükmesi
Evet.
Daha
alıcılarda daha cezbediyormuş hocam.
Evet, evet.
evet, böyle bir
Kesinlikle. Kesinlikle.
tek büyük problem eBay'de sadece 30 günlük bir hak var listede kalabilmesi için.
Aynen.
O 30 gün bitince maalesef o soldlarda tekrar baştan başlıyor.
Evet. Evet.
Aynen, doğru.
En son kaça gelmiştik soldlarda maksimum?
89'a gelmiştik.
Aynen.
Sadece bir üründe.
Çok iyi. Vallahi harikasınız. Şu anda o 90 günlük satış oranında kaç yazıyor sizde? 11.400 dolar yazıyor değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Yani TL olarak 80 küsür mü yapıyor? 89 mu? 87 mi?
86 bin, 87 bin öyle bir şey olması lazım.
Evet. Aslında şey hocam, Mart 3'ünden şu ana kadar bir sorunla karşılaştığımız için fiyatları yükselttik.
Aynen.
Hani dedik gelmesin hiçbir satış diye.
Evet.
PayPal doğrulama şeyindeyiz hocam şu an.
Evet. İşte o sorun
Aşamasında.
Evet.
oldu. Fiyatları yükselttik. Kimse almasın. 10-15 yükselttik. Keşke kaldırsaydık gerçekten. Yine satışlar geldi.
Fiyat yükseltmenize rağmen satışlar geliyor değil mi?
Gene satışlar geliyor hocam.
Evet.
<laughs>
Bu insanların çok başına geliyor. Bizim de başımıza gelmişti. Bayağı bir yükseltmen gerekiyor satışın gelmemesi için artık.
Hocam yükseltiyoruz ama gene alıyorlar ya.
<laughs>
Tamam evet keyword'ümüz iyi olabilir. Yani başlıklarımız çok iyi yazdı. Tamam evet iyiyiz de niye alıyorsunuz abi? <laughs> Bir alttaki adam daha ucuza satıyor. Yani daha uyguna satıyor.
Yani
Yok.
Evet.
sonradan kaldırdık.
PayPal'ı doğruladık şu an.
Aynen.
Bitirdik zaten. Şu an tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz hocam.
Evet.
Evet.
Hepsi üst üste geldi ama hocam. Hem adres hem şey.
Şey çok kötü hocam. Yani bazen alıcılar, yani müşterilerimiz diyelim. Şey diyor mesela ürün benden alıyor. Mesela ben bir ürün satıyorum 18.95'e. Kadın bunu maalesef ki <laughs> kadın bunu markette gezerken aynı ürünü buluyor. Bize fotoğrafını çekiyor. Ürünün fiyatı 10.99.
Aynen.
Evet.
Biz ise 18.95'e satıyoruz. Bize diyor ki 8 dolar siz fazla kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Negatif feedback verdi bize.
İlk negatif oydu.
Yani ne güzel 121 bir pozitif feedback'imiz vardı.
<laughs>
İlk negatif feedback'imizi o zaman aldık.
Evet.
121 tane pozitif feedback'iniz var.
Şu an 141 hocam.
Çok güzel.
141 hocam şu an.
141. Çok iyi.
Evet şu an 141.
Kaç tane negatif feedback var?
İki tane.
2 hocam. İkisi de kadın.
2 tane.
<laughs>
İşte biri bu yüzden verdi.
<chuckles> İkisi de kadın. <chuckles>
Birisi bu yüzden verdi. 8 dolara pahalı satıyorsunuz. Ben yazdım. Ya dedim Biz 8 dolara fazla vermiyoruz. Yani 5.99 kargo ücretini ve eBay fee, PayPal fee eklersek biz daha uyguna veriyoruz size diyorum. Yok diyor. 8 dolar siz pahalı satıyorsunuz. Markette fiyatı 10.99 fiyatı bu.
Evet, millet bazen anlamıyor onu. Sanki marketten bedavaya gidiyor kendisinin evine.
Aynen. Biz yani ücretsiz kargo gönderdik ona.
Diğeri daha ilginçti ya.
Diğeri daha çok ilginçti.
<chuckles> Tedarikçi iptal etmişti ürünü. Biz de alıcıya dedik iptal ediyoruz. İlk başta tamam dedi. Sonra dedi ki takip numarası gönderin.
Tracking kodunu verin bana diyor. <laughs> İptal edilen ürünün tracking kodunu istiyor hocam. Biz diyoruz ki ya ürünü iptal ettik. Yani ürün stokta kalmamış maalesef tedarikçi yüzünden. Diyoruz ki ya bizlik bir şey yok. Tedarikçi iptal ediyor. Diyoruz ki yani ürün stokta kalmamış. Bana tracking kodunu ver diyor. O da bize negatif verdi.
Evet.
Maalesef iki tane negatif.
Oluyor ya böyle şeyler maalesef. Ama 141 tane pozitif feedback almanız gerçekten büyük bir olay. Vallahi bravo. Çok çok iyi.
Hocam aslında daha yüksek olması lazım.
Evet.
380 ürün sattık yani.
Ya 380 ürüne karşılık olarak 141 pozitif feedback kötü bir oran değil.
Bazılarına mesaj
Gerçekten çok iyi bir oran.
aslında bazen şey de yapıyordum. Hani ulaşan ürünler şey yapıyordum. Hani 30 gün iade süresi geçtiği için mesaj atıyordum. Hani özel olarak sizin mesaj şablonlarınızı biraz daha revize ederek müşteriye mesaj atıyordum. Hani bize de yorum yapın diye. Onlar da biraz yorum yapıyordu ama genel çoğunluğu gerçekten hiç umursamıyor gibiydi.
Evet.
Yok artık şey yapmayı bıraktık. Mesaj atmıyoruz.
Evet.
Ona pozitif feedback veriyoruz ama özel şey yazarak veriyoruz.
Aynen.
O da bize geri dönüş yapıyor.
Güzel. Son olarak vermek istediğiniz yaşıtlarınıza, küçüklerinize ve büyüklerinize vermek istediğiniz tavsiyeler var mıdır?
Yani kesinlikle yani hiç çekinmeden başlasınlar hocam.
<chuckles> Şey geldi.
Yani başlayacaklarsa ya bahane uydurmasınlar. Gözlerini seveyim yani. 3 saat sen oyunun ismini vermeyeceğim şimdi. Oyun oynayacağına 3 saat 4 saat, ben 3 saatte yaklaşık yani 5-6 farklı eyalete ürün gönderiyor. Yani sen de bunu yapabilirsin. Ben de sıfırdan başladım. Hiçbir şey yani resepsiyonda çalıştım hocam.
Çok güzel.
Gerçekten resepsiyonda çalıştım. Yani resepsiyonda 6'dan 9'a kadar 15 saat çalışıyordum. Günlük 70 TL ile. Yani eğitim setini alabilmek için. Bu bahane mi? Değil. Ben de param yok deyip sizin eğitim setinizi hiç almayabilirdim. Yani bu seviyelere hiç gelmezdim. Ama bahane etmedim. Gidip çalıştım. Paramı biriktirdim. Eğitim setinizi aldım. Onun üstünde de daha çok çalıştım. Bu seviyelere geldim. Yani dediğim gibi zamanlarını çok iyi değerlendirsinler.
Harikasın valla. Çok güzel.
Yani saçma sapan şeylere zaman ayıracaklarına. Yani böyle şeylere
Tam olarak real life motivation. Çok güzel.
çok da hocam yani biz gönderdiğimiz evlerin haddi hesabı yok. Yani Laguna Hills'e ürün gönderiyorum. Bakıyorum adamın adresi kahvaltı dükkanı mesela. Adamın zaten o kahvaltı dükkanı zaten milyon dolarlık dükkan. Mesela ben o adama ürün satıyorum. Bir tane daha şey vardı.
Ve Türkiye'den oturduğun yerden hiç kalkmadan ürün satıyorsun.
Evet hocam gerçekten burada ciddi ciddi iş yaptığımızı o zaman şey yaptım.
<chuckles>
Beverly Hills'te bir tane villa ürün göndermiştik hocam. Ev nasıl bir şey?
Ya ben 2 saat, evet hocam, her gelen
Açıp Google Maps'ten baktın mı eve?
Her bakıyorduk.
siparişin siparişlerine bakıyorum.
<chuckles> Evlerine bakıyorduk aynen.
Vay adam nerede, ne yapıyor filan.
<laughs>
Yani Beverly Hills'teki o adamın evi benim hala yani şu an aklım gitti hocam. Şu an 2 saat ben o Google Maps'te adamın evine bakıyordum böyle.
Çok iyi. Çok iyi.
Hatta şey de yapıyorduk.
<laughs>
O kadar doğru ürün bulmuştuk ki Amazon'da satan insanlar bizden alıp depoya gönderiyorlardı. Biz onu baktık.
Evet hocam, öyle bir şey de yakaladık biz.
Evet.
Wow.
Bizim ürünlere şey yapıyorlardı.
O çok ilginç bir olaymış.
Miami, Florida, gene sizin şeyde hocam, Miami'de bir tane depoya her hafta 3 tane ürün gönderiyordu.
Aynen.
Adam farklı adres, farklı isimlerden alıyordu ama biz
Vay.
Hı hı.
çakıyorduk yani adamın adresi aynı.
Aynen.
<laughs>
Adam sürekli ismi değiştiriyor ama adres aynı.
Hep depoya gidiyor hocam.
Adres depoya gidiyor.
Ve Amazon'a baktığımızda aynı ürün fiyatı bizimkimizden 15 daha fazla satıyor Amazon'da.
Bir de hocam bir şey daha söylemek istiyorum. Yani eBay'de neden bu işte başlamak gerektiğini gerçekten burada daha iyi anlayacaklar.
Aha.
eBay'de çok daha güzel bir şey var. Kesinlikle diğer şeyler gibi değil. Amazon'da yani sen en kötü bir yanlış bir, sen tescilli bir ürün listelersen anında hesabın kapanır değil mi hocam Amazon'da?
Zero.
Aynen. Yani 3 ASIN suspended diye bir şey var.
Ama eBay kesinlikle öyle değil.
Ondan yiyorsun.
eBay kesinlikle öyle değil. Biz ürünlerini listeliyoruz. Ürünlerini listeliyoruz. Yani bir sürü markanın ürünlerini listelememize rağmen gene de yani çok güzel satışlar yapıyoruz.
Hı.
Bu nokta çok önemli. Neden eBay'de başlamaları gerektiğini.
Evet.
Çünkü biraz daha rahatlar diğer satış platformlarına göre. Yani istedikleri, diledikleri birçok ürünü listeleyebiliyorlar.
Evet.
Tabii büyük ürünler Nike, Adidas gibi değil de daha çok mesela satılan ürünler ama markalı.
Aynen. <chuckles>
Bunları listeleyebilirler, rahat bir şekilde satış yapabilirler. Bu çok çok avantajlı bir durum eBay için.
Bir de şey tarafı da güzel.
Kesinlikle.
Bir ara galiba videonuzdan izlemiştim. Hani eBay'de satılacak, yani Amazon'da satılacak bir ürünün için eBay kullanılabilir. Mesela şu anda 2-3 tane ürün çok rahat kafamızda var Amazon'a gönderebilmemiz için. Bir tanesinin tedarikçisi bile Amerika'da. Bizim Amazon'a bizim ürünlerimizi alıp depoya gönderip tekrar Amazon'a gönderilen ürünü biz de yapabiliriz aslında.
O piyasaya atlayabilirsiniz. Kesinlikle genel olarak Amerika piyasasında bir ürün keşfetmek için eBay ile başlamak acayip iyi bir şey. Çünkü eBay'de neyin sattığını görüyorsunuz.
Gerçekten yani şu an
Ona göre hareket ettiğiniz zaman da başarılı olmama şansınız kalmıyor. İlla ki oluyorsunuz. Şimdi benim gitmem gerekiyor. O yüzden son söyleyeceğiniz bir şey varsa alayım eğer tavsiyeleriniz.
gerçekten hocam yani arkadaşlara vereceğim tavsiyem yani hiç çekinmeden sizin eğitiminizi satın alabilirler. Yani %100 destek veriyorsunuz. Çok sağ olun yani destek hattı olsun, Berk falan olsun. Çok iyiler yani muazzam. Böyle bir ekipte olduğunuz için kendinizi çok şanslı hissedeceksiniz.
Çok teşekkür ederiz ya.
Ayrıca yani bu duygular gerçekten yok hocam yani şımartmak değil de bu gerçek olan bir şey.
Vallahi çok sağ ol. Bayağı güzel övdün, şımarttın bizi şu an. <laughs>
Yani şu an ben bu seviyedeysem gerçekten sizin sayenizde bu seviyedeyim. Yani sizin tavsiyeleriniz, YouTube videolarınız olsun, eğitimdeki anlattıklarınız. Yani sizin sayenizde bu seviyedeyiz. Yani biz hiçbir şey yapmadık ki.
Siz bize öğrettiniz bunları. Biz de kendimize kendi adımıza bir şeyler katarak
Gerçekten öyle.
Öyle dememek lazım.
aslında.
Siz de sonuçta kendiniz üzerine koyarak ilerlediniz. Neler satmanız gerektiğini biz gelip de size al bunu koy bunu sat demedik sonuçta.
Evet.
Siz kendiniz buldunuz. O sizin emeğiniz yani.
Evet, orası öyle. Ama işte siz o balık tutma şeyinde çok iyisiniz. Sadece onu söylemek istiyoruz.
Evet, gerçekten öyle.
Yani o çok iyi öğrettiniz bize.
Çok teşekkür ederim.
Geride bu seviyeye zaten gelmememiz bizim ayıbımız.
Vallahi
Yani böyle iyi anlatılan bir şeyde bizim bir şey yapmamamız çok şey. Yani başka bir şey de hocam ortakla hareket etmemizin şey konuşmadık hiç.
Evet.
evet.
Onu hafiften bir anlatalım. Yani şöyle bir şey hocam, mesela bazen insanlık hali sen üzülebiliyorsun bir olay karşısında ama satışlar sürekli geliyor. Sen satışı geçemediğinde ya da üzüldüğünde, yere düştüğünde yani seni ayağa kaldıran birisi olması lazım bu hayat. Öyle düşünüyorum.
Kesinlikle.
Tamam, kendi disiplininle bir yere kadar gidebilirsin. Evet tamam disiplinsin öyle okey de. Ama arkadaşın diyor ki hadi işte bunu yapalım, şunu yapalım. Yani o sen zor durumda kaldığında o açık bilgisayar, o siparişleri geçiyor. Yani çok farklı bir şey yani. Öyle.
Kesinlikle. Benim dediğim gibi gitmem gerekiyor şu anda. Bir toplantıyı yakalayacağım.
Tamamdır hocam.
Sizin satışlarınızın çok daha iyi yerlere gelmesini heyecanla bekliyorum ve söz veriyorum bir video daha yapacağız beraber.
Hocam zaten size 100 binle aslında size geri dönüş yapmayı hedefliyorduk aslında.
Evet.
3 Mayıs dedik. Size 100 binle geri dönüş yaparız diye. Hani direkt paylaşırız diğer arkadaşlarımızla.
100 binde yazın bana. Tekrardan yazın.
Tamamdır hocam.
Tamamdır hocam.
100 binde tekrardan yazın. Tekrardan bir bakalım o anki duruma ve
5 Mayıs benim doğum günüm hocam. 5 Mayıs'ta 100 bine geleceğim diyordum.
<laughs>
Ama şu an hedefi bir 150 bine falan çıkardım. <laughs>
İnşallah, inşallah. O zamana kadar olabilir, neden olmasın. Ve tekrardan bir video daha yaparız. Arkadaşlar da bekliyor olacaklar zaten büyük ihtimalle. Ve çok teşekkür ederim kanala konuk olduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Sizlere bol başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.